Herkese merhaba. Turkish Secrets kanalına hoş geldiniz. Barış Baktaş mahkemeye gitti. Sevgilimden boşanmak zorunda kaldım. Tüm detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederiz. Bugün İstanbul Adliyesi'nde magazin gündemine bomba gibi düşen bir olay yaşandı. Ünlü oyuncu Barış Baktaş, sabah saatlerinde avukatıyla birlikte adliyeye gelirken görüntülendi. Basın mensuplarının ısrarlı soruları karşısında sessizliğini koruyan Baktaş, ayrılırken yaptığı kısa ama şok edici açıklamayla hem hayranlarını hem de magazin camiasını şaşırttı. Aşkım için boşanmak zorunda kaldım. Bu sözler, uzun süredir perde arkasında konuşulan ve hiçbir zaman doğrulanmayan bir iddiayı tekrar gündeme getirdi: Sinem Ünsal ile yakınlaşma. 2017 yılında evlenen Barış Baktaş ve eşi Gülüm Baktaş, yıllarca medyadan uzak kalarak örnek bir evlilik sürdürdü. Çiftin bir de oğlu var. Ancak son bir yıldır ilişkilerinde sorunlar yaşadıkları ve ayrı evlerde yaşamaya başladıkları sıkça iddia ediliyordu. Dün sabah ise bu iddialar resmiyet kazandı. Çiftin karşılıklı anlaşarak boşandığı öğrenildi. Ancak asıl şoke eden detay, Barış Baktaş'ın boşandıktan hemen sonra yaptığı şu açıklama oldu. Bazen hayat seni kalbinin götürdüğü yere götürür. Bazen aşk ikinci kez gelir. Ve ben o aşkı seçtim. İddialara göre Barış Baktaş'ın kalbinin götürdüğü yer ise Sinem Ünsal. Kan Çiçekleri dizisiyle sansasyon yaratan ve son dönemde tiyatro sahnesini ele geçiren Sinem Ünsal ile Barış Baktaş'ın bir tiyatro etkinliğinden sonra yakınlaştığı söyleniyor. Geçtiğimiz aylarda bir tiyatro festivalinde yan yana oturdukları ve geceyi birlikte geçirdikleri söylenen ikilinin arkadaşlıklarının zamanla derinleştiği ve bu bağın Baktaş'ın evliliğini sorgulamasına neden olduğu söyleniyor. İkili şimdiye kadar bu iddialar konusunda sessiz kalsa da Barış Baktaş'ın adliye çıkışı sonrası yaptığı açıklama bu söylentileri doğruladı. Derginin kulisleri şimdi tek bir soruya odaklandı: Sinem Ünsal bu aşkı kabul edecek mi?
Boşanmanın ardından Gülüm Baktaş da sosyal medya hesabından kısa bir paylaşım yaptı. Ben sustum, bırak konuşsun. Herkes kendi dilinde anlatıyor hikayesini. Sözleriyle dolaylı gönderme yapan Gülüm Hanım'ın bu paylaşımı olay yarattı. Bazı takipçiler Gülüm Baktaş'a destek mesajları gönderirken, bazıları da Barış Baktaş da mutlu olmayı hak ediyor, yorumlarıyla tavırlarını netleştirdi. Olayın yankıları sosyal medyayı ikiye böldü. Çifte yakın kaynaklara göre Barış Baktaş ile Sinem Ünsal tanıştıkları andan itibaren birbirlerinden etkilenmişler. Ancak bu etkileşimin hemen ilişkiye dönüşmediği ve zamanla derinleştiği iddia ediliyor. Tiyatrodan bir arkadaşı ise, ikisi de sanat aşığı. Sahne onları ortak bir bağla bir araya getirdi. Başlarda sadece güzel bir arkadaşlıktı. Ama sonra gözlerindeki ışıltıyı fark etmemek imkansızdı. Barış boşanmayı düşünmeden önce çok mücadele etti ama sonunda kalbinin sesini dinlemeye karar verdi. Dedi. Tüm bu iddi.